Geçmişin yüklerinden arınmak, yeni olasılıklara kapı açmaktır. Geçmişte takılı kalmak, bugünkü enerjimizi tüketir ve bizi yeni başlangıçlardan alıkoyar. Ancak geçmişi şefkatle serbest bıraktığımızda kendimize daha hafif, daha özgür ve yeniliğe açık bir zihin sunarız. Bu süreç yaşamımızda daha fazla huzur, neşe ve bolluk yaratmamıza olanak tanır. Şimdi bu olumlamalarla kendimizi yeniliğe açalım ve ruhumuzun hak ettiği ferahlığı hissedelim. Geçmişi sevgiyle serbest bırakıyorum. Her an yenilenmeye açığım. Geçmişin bana kattıklarını takdir ediyorum ve onları özgür bırakıyorum. Kendime yeni başlangıçlar için izin veriyorum. Her nefes alışımda yenileniyorum. Geçmişin ağırlıklarını üzerimden bırakıyorum. Bugün hafifliğin tadını çıkarıyorum. İçimdeki güce güveniyorum. Geçmişte olanlar beni tanımlamaz. Yeniliklere kucak açıyorum. Şimdi sadece bugünün mucizelerini kabul ediyorum. Her yeni gün benim için bir fırsat. Geçmişi bırakmak beni özgürleştiriyor. Zihnimi ve kalbimi temizliyorum. Eski kalıpları geride bırakıyorum. Şu anı tazeliğiyle kabul ediyorum. Şefkatle geçmişi geride bırakıyorum. Artık sadece kendime ve geleceğime odaklanıyorum. Geçmişin izleri üzerimde değil. İçimdeki huzuru büyütüyorum. Değişim benim için doğal ve kolay.
Geçmişin ağırlığına ihtiyacım yok. Kendi hayatımın yaratıcısıyım. Geçmişi onurlandırıyor ve serbest bırakıyorum. Kalbim yeni deneyimlere açık. Eski enerjileri arkamda bırakıyorum. Yenilenmiş bir ben olmaya izin veriyorum. Her yeni gün bana umut ve sevinç getiriyor. Zihnim ve bedenim özgürleşiyor. İçimdeki gücü kabul ediyorum. Eski duyguları geride bırakıyorum. Her gün yeniden başlamak için bir fırsat. Kendime sevgiyle davranıyorum. Her an taze bir başlangıçtır. Yeni olanı kucaklamak benim hakkım. Geçmişi bırakmak huzura açılan kapıdır. Hayatın akışına güveniyorum. Geçmişin hikayeleri artık bana hizmet etmiyor. Gelecek benim için parlak ve umut dolu. Kendime yenilikler için alan açıyorum. Geçmişi sevgiyle şifalandırıyorum. Şu anın gücüne inanıyorum. Her gün geçmişten daha güçlü ve bilge oluyorum. Kalbimde sevgi ve hafiflik taşıyorum. Kendi yolumda ilerliyorum. Geçmişi affediyor ve özgür bırakıyorum. Ruhumu yeniliğe açıyorum. Her yeni başlangıç bana ışık getiriyor.
Eski alışkanlıkları geride bırakıyorum. Şimdi ve burada olmanın tadını çıkarıyorum. Her nefeste yeni bir hayat doğuyor. Geçmişin zincirlerinden kurtuluyorum. Kalbimi yenilenmeye açıyorum. Yaşamın bana sunduğu mucizeleri kabul ediyorum. Geçmişin bana kattıklarını alıyorum ve özgürleşiyorum. Bugün yepyeni bir hikaye yazıyorum. Ruhum tazeleniyor ve yenileniyor. Geçmişi bıraktıkça daha hafif oluyorum. Şu an benim için yeterli. Eski düşüncelerimi serbest bırakıyorum. Kalbimdeki şifayı kabul ediyorum. Geçmişi affetmek, kendimi özgürleştirmektir. Yeniliğe cesaretle adım atıyorum. Kendimi geçmişin zincirlerinden kurtarıyorum. Geçmişin izlerini şifalandırıyorum. İçimdeki ışık her geçen gün daha parlak. Kendime güveniyor ve geçmişi geride bırakıyorum. Geçmişi bırakmak bana özgürlük getiriyor. Ruhumun hafiflediğini hissediyorum. Kendimi yeniliklere açıyorum. Kalbimi yeni deneyimlere açıyorum. Şu anki gücüme odaklanıyorum. Kendime huzur ve yenilik armağan ediyorum. Şimdi ve burada olmanın tadını çıkarıyorum. Kendimi yeni olan her şeye açıyorum. Ruhum yenileniyor ve tazeleniyor. Geçmişin yüklerinden kurtuluyorum. Her anı şimdinin güzelliğiyle yaşıyorum. İçimdeki huzurla yol alıyorum. Yeniliğe doğru cesur adımlar atıyorum.
Kendime yepyeni fırsatlar yaratıyorum. Zihnimi ve kalbimi temizliyorum. İçimdeki potansiyele güveniyorum. Geçmişi geride bırakmanın özgürlüğünü hissediyorum. Ruhumun yenilenme gücüne inanıyorum. Hayatın bana sunduğu her anı kabul ediyorum. İçimdeki sevgiyle yol alıyorum. Geçmişi onurlandırıyor ve serbest bırakıyorum. Şu anın tadını çıkarıyorum. Her gün yeni bir fırsat. İçimdeki gücü keşfetmeye devam ediyorum.